Ee, başkanım, e, ellinci yıl kutlamalarınız var. E, bugünkü forumda beraber e, pandemi sonrası turizm ve ellinci yılınızla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Pandemi sonrası turizmde rekorlar kırmak üzere başladığımız bir dönemde maalesef bu Rusya-Ukrayna hadisesi patlak verdi. Çok ciddi bir turist kaybına sebep olacak miktarda, çünkü bizim ana pazarlarımızdan hem Rusya hem Ukrayna dokuz milyona yakın turistin gelmeyeceği bir ortam oluştu bir anda. Dolayısıyla yeni pazarlarla bu açığı kapatmak, alternatif diğer pazarlara daha fazla yüklenmek gerekiyor. Önemli bir bölümünü bu açığın kapatacağını düşünüyorum Türkiye'nin e, var olan mevcut potansiyeliyle. Seyahat Acentaları Birliği de Türkiye'ye ne kadar fazla turist getiririz, yurt içinde ne kadar fazla vatandaşımızı e, turistik amaçlı seyahat ettiririz e, çabası içinde ve bu, bu çerçevede de yeni turizm trendleri, yapılması gereken yeni ortama uyum sağlanması için yapılması gerekenlerle ilgili çeşitli paneller, toplantılar düzenliyoruz. Aynı zamanda e, vatandaşlarımızın kolay finansmana ulaşabilmesi için yurt içindeki tatiller için özellikle seyahat acentaları üzerinden ucuz kredilendirme, uzun vadeli kredilendirme çalışmaları yapıyoruz. Bu sabah da onun lansmanı vardı. Dolayısıyla Seyahat Acentaları Birliği ellinci yılında son derece aktif bir biçimde turizmin ana aktörlerinden biri olmaya devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Nice elli yıllara.